Sana yalvarıyorum oğlum. Lütfen bir yere git. Benimki anne yüreği başın beladayken seni nasıl bırakabilir? Bir şeyler oluyor. Biri seni zehirlemeye çalıştı. Ormanda neler olmuş. Üstüne bir de burada başınıza gelenler var. Hepsi, hepsi bir işaret.
Annen çok haklı. Durumu anlamaya çalış ve eve dön lütfen.
Eve sen gideceksin Mayura. Ben değil. Ben ve eşim Aşvarya balayımız için tatil köyüne gideceğiz. Bunu duydun değil mi? Anne, onu eve geri götür. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Aferin oğlum, aferin. Sen ve annen hep haklısınız. İhtiyaç duyduğunuzda Mayura'ya yardım için yalvarıyorsunuz. İşiniz bitince de onu kovuyorsunuz, ha? Harikasınız, çok haklısınız.
Anne, onu da yanına al.
Sen...
Lütfen beni dinle oğlum.
Mayura eve dönerse Omkar'la yaptığım her şey için Mayura'yı nasıl suçlayacağım ben? Burada kalması gerçekten çok önemli.
Senden nefret ediyorum Mayura. Hayatımda olsan da olmasan da benim için fark etmez. Ve bunu mutlaka kanıtlayacağım. Aşvarya. Hadi gidelim.
Hadi, ona bir şey söylesene. Omi, oğlunun anlamasını sağla.
Ama bunun için biraz olsun akıl lazım. O da maalesef ikinizde de yok.
Buyurun efendim, sizi içeri alayım.
Omkar, ben kayınvalidemi telefonla arayıp buraya sağ salim ulaştığımızı söyleyeceğim. İçeride çekiyor mu bilmiyorum çünkü.
Peki.
Tamam.
Maniş, bu bizim son şansımız. Mayura'yı yanımda getiremedim ama çok ısrar etseydim çok garip görünürdü. Onu yeterince tanıyorum biliyorsun. Kesin bizi buraya kadar takip etmiştir. Ve o etraftayken Omkar'ın işini bitirmek zorundayız, anladın mı? Omkar'ı bu sefer hiçbir dua kurtaramayacak.
Evet, haklısın Aşvarya. Ama çok dikkatli ol. Omkar bu sefer kesinlikle kaçmamalı, tamam mı?
Bu ikisinden şüpheleniyorum. Aşvarya göründüğü kadar masum değil. Hatta fazlasıyla sinsi.
Omkar, gidelim mi?
Bir konuda haklısın Aşvarya. Sizi izledim. Buraya geldim. Bak. Seni haklı çıkardım işte. Şankar babanın da yardımıyla seni buraya kadar takip ettim. Zeki olabilirsin ama ben de aptal değilim Aşvarya. Omkar'a zarar vermene asla izin vermeyeceğim. Gerçek yüzünü herkesin önünde ifşa etmezsem bana da Mayura demesinler.
Mayura'dan çok uzaklara geldim. Peki neden hala onu düşünüyorum? Ondan nefret ediyorum.
Harika. Balayımız nihayet başladı. Balayımız kutlu olsun o zaman. Omkar? Neden bana hiç bakmıyorsun sen? Omkar!
Neden zaman zaman seni görüyorum?
Beni görebilmen için buradayım zaten Omkar.
Senden bahsetmiyorum, Mayura'dan bahsediyorum. Baksana orada. Neden her yerde Mayura'nın hayalini görüyorum? Neden aklımdan çıkmıyor?
Çünkü ancak senin için çok önemli olan birinden bu kadar nefret edebilirsin.
Ay!
Hoş geldim. Ne güzel. Bu kocanın iki karısıyla birden girdiği ilk balayıdır herhalde, değil mi canım? Dünyada benzeri yoktur. Ne dersin?
Nasıl? Buraya nasıl geldin sen?
Buraya gelmek zorunda kaldım diyelim. Ben olmadan hiçbir şey doğru yürümez de ondan. Bazen bir kadın kocasının elinden alınmasını önlemek için onun yanında durmak zorundadır Omkar.
Dışarı.
Hı?
Bu odadan hemen çık Mayura.
Tamam tamam gidiyorum. Sakin ol, çıkıyorum Omkar. Dur, ne acelen var? Omkar dur.
Dışarı. Mayura!
Affedersiniz, eşiniz bir pasta sipariş etmişti efendim.
Ben mi? Pasta da güzelmiş. E, evet, ben sipariş ettim. İçeri gelin.
Bu nedir Aşvarya?
Bizim balayı pastamız tabii ki Omkar. Şuraya.
Tam istediğiniz gibi hazırladım efendim.
Teşekkür ederim.
Gel Omkar hadi. Pastayı birlikte keselim. Hadi Omkar, lütfen gel artık. Balayımız kutlu olsun.
Bu mumlar ne böyle Aşvarya? Yangın alarmı çalmaya başladı. Bütün bunları senden kim istedi?
Ne olursa olsun. Orada yalnız kalmasına asla izin vermeyeceğim. Senden nefret ediyorum Omkar. Ama insanlık benim için nefretten çok daha önemli. Her zaman da öyle olacak.
Şimdi üflemeyi bırak da dışarı çıkalım.
Şimdi dışarı çıkman gerek kocacığım. Seni dışarıda bekleyeceğim.
Mayura'nın buraya gelmesini istedim. Ama planlarım birbiri ardına başarısız oluyor. Gitse daha iyi olacak. Omkar'ın ölümü için başka birini suçlarım. Omkar, Omkar. Bütün bunları Mayura abla yaptı. Bu tuhaf mumları o göndermişti.
Geldiğimden beri beni rahatsız ediyor. Bütün planlarımızı bir şekilde bozuyor bu kadın. Bu bizim balayımız. Onu burada istemiyorum. Onu buradan gönderemez misin? Polisi arayalım. Ne gerekiyorsa yapalım. Önce ormanda saldırıya uğradım. Keşke ona olsaydı. Keşke ölüp gitseydi.
Aşvarya! Bir daha böyle bir saçmalığı dile getirmeye cüret etme sakın. Tek bir kelime daha duymayacağım.
Mayura'ya karşı mı? Ondan nefret ederdin değil mi? Ona karşı bir şey söylememe neden bu kadar kızıyorsun? Sanki ondan nefret ediyormuş gibi görünmüyorsun.
Omkar!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.